Bizler hayata karşı değişiyor muyuz, dönüşüyor muyuz? Gelin bu sorunun cevabını hep birlikte bulmaya çalışalım. İstesek de istemesek de hepimiz hayatın akışı içinde bazı değişimler ve dönüşümler yaşamak zorundayız. Bu durum kaçınılmaz. Benim bu çalışmada üstünde duracağım temel konu insanlar olarak değişirken aslında dönüştüğümüzü zannettiğimiz. Bu hata üstünde durmak istiyorum. Evet, bizim değişimimiz dönüştüğümüz anlamına gelmiyor. Dönüşebilmek için dönüşmenin gerektirdiği nitelikleri yakalamamız gerekiyor. Sadece değişmek dönüşmemiz için yeterli bir kriter olmamakta. Bunu anlatacağım. Şunu bilmemizde oldukça fayda var. Bizler açısından dışsal durumlar ve özellikler daha çok değişimi tanımlamakta. Saçınız uzundu, kısalttınız. Siyahtı, sarıya boyadınız. Kıyafetiniz dardı, geniş giymeye başladınız. Kilonuz fazlaydı, zayıfladınız. Zayıftınız, kilo aldınız. Sakalınız yoktu, sakal bıraktınız. Uzun sakalınız vardı, kestiniz. Arabanız yoktu, araba aldınız. Evinizdeki eşyalar eskiydi, yenisiyle değiştirdiniz. Daha önce pazara gidiyordunuz, artık lüks marketlere gidiyorsunuz. Bu bahsettiğim tüm durumlar değişimi tanımlamakta ve değişimin kapsamına girmekte. Dönüşüm ise özdeki, nitelikteki farklılıkları ifade etmekte. Hani örnek verecek olursak süt, evet mayaladık, peynir oldu. Tamamen değişti. Ekşi, tadı daha belirgin, daha katı, farklı bir şeye döndü. Daha önce süttü, şu an peynir oldu. Özünde bir değişiklik oluştu. Tamamen başka bir şey elde ettik. Ve adına da peynir dedik. Biraz önce süttü, şimdi peynir oldu. Gördüğünüz gibi nitelikte bir farklılık oluştu. Nihayetinde insanoğlu olarak birçoğumuzun hayat içindeki statüsü, yaşam kalitesi, tercihleri değişebiliyor. İşte köyde oturuyorsak şehirde oturmaya başlıyoruz. Bir şekilde paralanıyoruz, evimizi değiştiriyoruz, arabamızı değiştiriyoruz, kılık kıyafetimizi değiştiriyoruz, sosyal çevremizi değiştiriyoruz. Ve aslında tüm bunları toplumda var olabilmek için, bir statüye sahip olmak için, bir itibara ermek için yapıyoruz. Ve ben de buradayım, ben de varım. Bak değiştim, güçlendim. Eski köylü, yetersiz kişi gitti, yerine ben geldim. Evet, sahip olduğum para ve imkanlar bunu bana sağladı. Demek ki bir gayretimiz oluyor. Fakat şunu bilmemizde fayda var. Bu bahsettiğim tüm etmenler bir noktada bizim açımızdan değişimi tanımlıyor. Gerçek manada bir entelektüelleşmeyi, uygarlaşmayı, kişilik anlamında, davranış anlamında, eğitim anlamında bir erginleşmeyi hedefliyorsak ve istiyorsak bu odaklandığımız dışsal etmenlerle pek de olası değil. Bunun için belli kriterlere uymamız gerekiyor. Dışsal etmenleri değiştirerek gerçek manada bir entelektüel, bir seçkin, yeterli olgunluğa ve erginliğe gelmiş kişi olabilme imkanımız pek de olası değil. Gerçekten buna talipsek, gerçekten dönüşmek istiyorsak bunun yolu bu değil. Değişim başka bir şey, dönüşüm başka bir şey.
Mezopotamya toplumları açısından, Doğu toplumları açısından daha çok karşılaştığımız durum işte ekonomik refahla birlikte kişinin bazı durumlarını değiştirmesi ve dönüştüğünü zannetmesi. Geleneklerin, toplumsal dogmaların, batıl inançların esaretinden kurtulmak istiyorsak değişime değil dönüşüme odaklanmalıyız. Enerjimizi dönüşüme harcamalıyız. Özsel çabalar içinde olmalıyız. Bu kitap okuyarak olabilir. Bu araştırarak, aslında bir noktada beynimizdeki tabuları yıkarak olabilir. Soru sorarak olabilir, eleştirerek olabilir. İçinde bulunduğumuz, var olduğumuz kültürün biraz dışına çıkarak olabilir. Hani bunu hakir görme, aşağılama asla hayır. Böyle bir çabanız olduğu an zaten sonradan görme olmuş oluyorsunuz. Fakat bazen fotoğrafa geriden bakmayı da bilmek gerekiyor. Ve benim aslında burada özellikle üstünde durduğum konu hani değişirken dönüştüğümüzü zannetmek. Aslında buradaki niyetimiz halis ve güzel ama değişerek dönüşmüyoruz nihayetinde. Dönüşmek istiyorsak yol biraz dikenli ve sancılı. Biraz çaba istiyor. Kendiliğinden olan bir şey değil. Parayla sağlayacağınız bir şey değil. Evet, parayla dışını boyarsınız, yaparsınız, mış gibi olur ama asla olmaz. Olmayacaktır da. Kişi o iç huzura, iç olgunluğa, iç tatmine asla ulaşamayacaktır. Özetle sahip olduğumuz maddi imkanlar vesilesiyle saçımızı, sakalımızı, arabamızı, evimizi, çevremizi değiştirerek gerçek manada bir dönüşüme asla varamayız. Gerçekten bunu istiyorsak bunun yolunu bulmak zorundayız. Ve bu noktada Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Bu işin en kestirme ve kolay yolu kişinin kendini yetiştirmesi. Okuyarak, araştırarak, merak ederek, soru sorarak ve en önemlisi de bu noktada bir çaba içinde olarak. Birçoğumuz açısından değişim reflekslerimizin gerçek bir dönüşüme dönmesi ümidiyle farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.